Merhaba.
Selam. Of çok sıcak. Su ne ara bitti ya?
Ha, acıktım da makarna yaptım.
İyi sudan mı yaptın?
Nereden yapayım?
Doğru.
Yer misin?
Yok.
Ya ben bir poğaça yapmayı biliyorum, bir de makarna. Ama sen mutfakta iyisin galiba.
Nereden anladın? Reçellerden mi?
Hmm. Yok. Dün gece ateş yerlerde yuvarlanıyordu da bir kurabiye için. Çok lezzetliydi herhalde. Siz çabuk kaynaştınız ateşle. Ama ateş öyle zaten. İnsan canlısı yani.
Hayret, buraya geldiğimden beri benden başkasıyla arkadaşlık ettiğini görmedim.
Sen ne kadar zayıfsın.
Özel hocam var, crossfit yapıyorum.
Aa, ben de yeni başladım. Hocan kim?
Babam, işte bulaşık var, ütü var, süpürge var, cross.
Hmm. Anladım.
Ama sen bırakma yap ha, kilo almaya müsaitsin.
Ateş kilo olunca daha çok seviyorum diyor.
Allah Allah, niyeymiş?
Biz ölçüm artıyor ya, sevecek yer çoğalıyormuş. O yüzden. Ya senin sevgilin yok mu?
Ne alaka?
Hiç merak ettim.
Yok.
Ya siz asıl o kelebekle ne kadar yakışırsınız.
Bin yıllık arkadaşım o benim.
Sende de böyle tam erkeklerle kanka olacak kız tipi var.
Sen olamıyor musun?
Ya ben çok istiyorum da onlar bir süre sonra böyle karıştırıyor. Bende bir şey var herhalde.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya ben seni özlüyorum.
Ben de normal hayatımı özlüyorum.
Ya Aslı. Haklısın, senin de düzenini bozduk biz ama şu yarışı kazanayım yarın. Ondan sonra Alara da ortaya çıkar. Babası da artık istediği yere göndersin. Ben de peşinden tıkır tıkır.
Kelebek de yüzüyormuş. Kazanamazsan var mı bir B planınız?
Var. O zaman ben de burada sınava gireceğim. Türkiye'de bir okul kazanacağım.
Neyse, Allah başka dert vermesin.
Tatlı kız aslında, değil mi?
Ya çok. Böyle insanın yerlerde yuvarlanarak kurabiye arayası geliyor. O kadar. <laughs>